Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. PES iki bin on sekiz Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, etkinliklerden kazandığımız hediyeler e, birikti. on bir tane gümüş top oldu. Şimdi onları açacağız. E, ayrıyetten de sadece onlarla yetinmeyeceğiz. E, Best of iki bin on sekizden de yine e, bakalım bir tane, duruma göre belki iki tane yine top açılımı yapacağım. E, Best of'tan e, daha önce, iki gün önce daha doğrusu, oğlumla birlikte top açılımı yapmıştık. Hatırlayacağınız üzere üç tane siyah top, üç tane de siyah top olacak altın top bulmuştuk. Bakalım bugün e, şansımız yaver gideceğiz mi? Gidecek mi? Ana hesaptayım arkadaşlar. Kendi hesabım, ana hesabımda beş bin üç yüz e, myclub paramız birikti. Hatta bugün bir online challenge geldi. iki yüz elli de buradan gelecek. Yani toplamda beş bin beş yüz e, bir myclub paramız olmuş olacak bu hafta. E, online challenge'ları daha yapmadık. Sadece tur etkinliğiyle ilk gelen online challenge'ı bitirmiştik. E, daha bugün geldiği için hemen top açılımımıza geçelim. Öncelikle e, gümüş top garanti ödüllerimizi açalım arkadaşlar. Daha sonra e, box draw'a geçeceğim. E, baya güzel bir box draw. E, siyah top bulan bayağı arkadaşlarımız var. Evet, on bir tane gördüğünüz gibi e, şeyimiz var. Gümüş top garantili ödülümüz var. Haydi bismillah diyelim. Bakalım ilk topumuzu çevirmeye başlayalım. Bakalım e, nasıl bir top açılımı bizleri bekliyor. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. İlk topumuza nerede basalım? Nerede basalım? Bir siyah topun peşine basalım bakalım. Nerede bakalım, göremedim bir siyah top. Heh, şimdi gördüm. Bastım. Uf uf, iki tane siyah topu geçti. Gümüş topta kaldı. Varis diye bir oyuncu geldi. Şöyle hemen çok kısa bir bakmak istiyorum özelliklerine. Ee, bakalım bakalım. Varis seksen üç hızı varmış. Patlama gücü seksen beş. Zıplaması seksen bir. Neyse, satalım bu adamı. Devam ediyoruz. İkinci gümüş top garantili ödülümüzü çevirdik bakalım. Ee, bende olmayan oyuncular var arkadaşlar. Ee, forvet hattından işte Gareth Bale olsun, Dybala olsun. Ee, bu iki önemli isim yok. Orta sahada e, Pogba yok. E, Modric yok. Önemli e, oyuncular bakımından baktığımız zaman. Defansta da e, Boateng, Chiellini, e, Bonucci gibi oyuncular yok. E, kadromda bu oyuncular eksik. Bir siyah topun peşinden bastım yine. Altın topu. Oo, siyahlar arkada kaldı. Fernandes kaleci.
Sattık bu arkadaşı da. Devam ediyoruz. Üçüncü topumuzu çevirdik. Bu oyunculardan bir tanesi gelse güzel olur. Olmayan oyunculardan bakalım Box Draw'da bu oyuncuları bulma şansımız daha yüksek tabi. Burada iki nokta sekiz şansımız var biliyorsunuz. Ama e, hediyelerden de şansımızı deniyoruz. Hadi be, altın top gelseydi bari. Embolo Schalke'den. Hemen şöyle çok kısa özelliklerine bakmak istiyorum. yirmi yaşında, bir seksen beş boyunda. Hızı iyi, staminesi iyi. Bu oyuncuyu tutacağım şimdilik. Hemen dördüncü topumuzu e, çevirdik bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım, hediyelerden sizler kimleri buldunuz arkadaşlar? Bugün de e, geldi. E, online etkinlikten de e, normalde üç tane veriyordu. Sanırım bu sefer beş tane veriyor arkadaşlar. E, bir farklılık olmuş. Bilmiyorum siz onu dikkat ettiniz mi? Şimdi göstereceğim onu size. E, normalde e, online challenge değil de diğer e, etkinlikte siyah topun peşinden bastık yine. Kim geldi bakalım. Redmond. Şöyle kısa bir özelliklerine bakmak istiyorum. Sattım bu arkadaşı. Normalde dediğim gibi arkadaşlar bu etkinlikten üç tane geliyordu. Hemen top açılımımıza geri döneceğim. Ama bu sefer bugün yani e, online challenge'ın yanında gelen etkinlikteki e, gümüş topların sayısı artmış arkadaşlar. E, bilmiyorum siz fark ettiniz mi? Hemen şöyle göstereyim. Normalde e, ikinci challenge'da e, ikinci challenge'da bir tane veriyordu. Üçüncü challenge'da da iki tane veriyordu. Toplamda üç tane veriyordu ama bu sefer ikinci challenge'da iki, üçüncü challenge'da üç tane, toplamda da beş tane gümüş top e, veriyor. Normalde bu şekilde değildi. Herhalde bu haftaya özel e, bu şekilde getirmişler. E, bilginiz olsun. Dikkatinizi çekmediyse benden size bir hatırlatma. E, hemen beşinci topumuzu çevirelim. beşinci topumuz mu? Aynen. beşinci topumuz. E, altı tane topumuz kaldı. E, artık e, çok kısa bir zaman kaldı arkadaşlar. PES on dokuz çıkmak üzere. Merakla bekliyoruz. E, Türkçe içerik olacak. Yenilikler gelecek. Bambaşka bir oyun. Yepyeni bir oyun bizi bekliyor diyebilirim. Gerçekten harika içerikler olacak. Nerede basalım? Nerede basalım? Hadi gümüş topların içinde bastım. Hatta bir altın topun tam üstüne denk geldi. Maalesef. Yine gümüş top.
Ee, sattık bu arkadaşı da. Tamam. Altıncı topumuzu çeviriyoruz. Haydi bakalım Konami. Dişe dokunur. Altın top bile gelmedi. Hep gümüş geldi. Ya da bu sefer tam üstünde basmaya çalıştım. Maalesef ortalıklarda bir şey yok. Amrabat geldi. Amrabat, sattık bu arkadaşı da. Haydi bakalım, ee, kaçıncı topumuzu bastık. Yedinci topumuz olması lazım. Altı mı yedi mi? Yine bir siyah topun peşine bastık. Ah be, siyahı geçti. Yine gümüşte kaldı. Cesares. Sattık bu arkadaşı da. Devam ediyoruz. Sekizinci topumuzu çevirmeye başladık. Bir siyah daha geçti hatta. Hadi bir siyahın peşinden bastık. Maalesef yine ortalıklarda bir şey yok. Rafael Vaz geldi. Sattık bu arkadaşı da. Devam ediyoruz. Son üç topumuz kaldı arkadaşlar. Daha sonra Box Draw'a geçeceğiz. Bakalım Box Draw'ı gerçekten çok merak ediyorum. Ee, nerede basalım? Hadi siyah topun peşinden bastım. Hadi be, altın topta dur bari be. Rafa Silva geldi. Tanıdık bir isim. Daha önce çok çıkmıştı bana. Özellikleri gerçekten iyi, hızlı bir adam. Tamam, Rafa Silva'yı ekledik takıma. Son iki topumuz kaldı. Son iki topumuz. Haydi bakalım. Nerede basalım? Hadi bir siyah topun peşinden yine bastık. Ya biraz önceki senaryonun aynısı. Hadi Rafa Silva'yı ver de bari. Aynı olsun. Evet arkadaşlar, son topumuzu açıyorum. Haydi bakalım. Buna da bastık. Nerede basalım? Nerede basalım? Nerede basalım? Bakalım bakalım bakalım. Bir siyah topun tam üstünde bastım. Ya yok, yine ortalıklarda hiçbir şey yok. Maalesef Gimenez geldi. Sattık bu arkadaşı da.
Hediyeleri bitirdik arkadaşlar. Hemen geriye gelelim. Box Draw'dan e, bir tane açmak istiyorum. E, burada bende olmayan oyunculardan tabii ki Maradona yok. E, bakalım. Gareth Bale, Modric, Pogba, De Gea, Chiellini gibi oyuncular bende yok. Bakalım bunlardan bir tanesi gelirse sevinirim gerçekten. Haydi bakalım, iki yüz elli myclub parası ödedik. Topları çevirmeye başladık. yüzde yirmi siyah top bulma şansımız var. Bakalım şimşek çakarsa heyecanlandırır bizi gerçekten Konami. Uzun zamandır da şimşek çakmıyor. İçime doğdu sanki bir anda, e, ondan bahsetmek istedim. Şimşekten bahsetmek istedim. Bastım. Şimşek falan çakmadı. Hatta altın top geldi. Dele Alli geldi. Bizde var mıydı? Ekledik takıma. Bir tane daha çevireceğim de yerimiz kalmamış. iki yüz elli myclub parası daha ödedik. Hadi çevirdik. Bir tane daha çevirelim. Ondan sonra videomuzu noktalandıralım arkadaşlar. Haydi bakalım Konami, yap bize bir güzellik. Bastım, şimşek falan çakmadı. Siyah top geldi be. Kim geldi? De Gea geldi. Bizde yoktu. İsmini saymıştım biraz önce arkadaşlar. Bende olmayan bir oyuncu gelmesine sevindim. Ee, PES on dokuzun da en iyi kalecisi arkadaşlar. Yani, e, konsolda baktığımız zaman De Gea, e, şu anda Neuer'e de geçmiş durumda. Yani kons-, şeye baktığımız zaman konsola en iyi kaleci olaraktan, e, boyu falan da çok uzun. Bizde o yoktu zaten. bir doksan ikilik bir kaleci. Özellikleri zaten muhteşem. Hayırlı olsun diyelim. Ekledik takımımıza. Videomu da yavaş yavaş noktalandırıyorum arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone de olup destek olabilirsiniz. Bir sonraki PES iki bin on sekiz mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.